Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle tencerede ekmek tarifi paylaşacağım. Merak edecek arkadaşlar için şimdiden söyleyeyim, fırınımızın suyu çıkmadı. Ee, biz şu anda kamptayız. Arkadaşlarımızla birlikte kampa geldik. Ee, kızımızın kamp yapmaya başlamak için yeterince büyüdüğünü düşündük. Ee, bu nedenle de ona ilk kamp deneyimini yaşatmak istedik. Ee, kampımızı yaparken de tabii alışkanlıklarımızdan vazgeçmiyoruz. Yani olabildiğince katkısız, kimyasal e, içerikten uzak e, yiyecekler tüketmeye çalışıyoruz. E, ekmeğimiz de bitti. E, ben de geçmiş deneyimlerime dayanarak e, kamp ateşi üzerinde tencerede ekmek pişirebileceğimizi düşünüyorum. E, bu denememizi de sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Gördüğünüz gibi e, dört bardak unum vardı. E, bir tatlı kaşığına yakın e, yaklaşık olarak e, dört gram beş gram civarında e, kuru maya ekledim içerisine. E, bir buçuk çay kaşığı civarında da tuz ekledim. E, biraz da tabii keten tohumu, bir parça daha ekmeğimizi zenginleştirmek için. Tabii bulunduğumuz bölge e, oldukça rutubetli şu anda. E, havada çok fazla nem var. E, onun için suyu kontrollü ekliyorum. E, toplamda ama bir buçuk su bardağı civarında e, su ekledim. Gördüğünüz gibi e, hamurumu e, bir kaşıkla karıştırıyorum şöyle. E, birazdan da elimle yoğurmaya geçeceğim. Kalan suyumu da ekliyorum. Bir buçuk bardaktan. Evet. Hamurumuz artık e, neredeyse yoğurmaya hazır. Artık karıştırma işlemini bitirip elimle yoğuracağım bundan sonrasında. E, çok uzun e, yoğurmayacağım. Zaten e, bu kısımları biliyorsunuz hiç kesmiyorum. E, olduğu gibi yayınlıyorum. E, süreç tam olarak e, anlaşılabilsin nasıl yapıldığı diye. E, bazı bölümleri hızlandırıyorum. Burayı da hızlandıracağım. Siz dilerseniz yavaşlatarak da izleyebilirsiniz elbette. Gördüğünüz gibi şöyle e, yaklaşık bir buçuk dakika, iki dakika kadar e, yoğursak yeterli oluyor. Evet, hamurumuz e, neredeyse hazır. Şimdi e, artık mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Tabii yakınımızda büyükçe bir göl var. E, hava nemli olduğu kadar da serin aynı zamanda. E, bu nedenle e, hamurumu güneş gören bir yere taşıyacağım. E, bir kamp taburesinin üzerinde kapağını kapattıktan sonra e, güneş alan bir noktaya taşıyorum hamurumu. Ve işte mayalanmış halini de görüyorsunuz. Şimdi e, görüntümüze geldi. Gayet güzel hamurumuz mayalandı.
E, böyle bir döküm tencerem var. Ekmeğimi pişirmek için ben bunu kullanacağım ama siz e, başka bir malzemeden yapılmış bir tencerede kullanabilirsiniz. E, bir çelik tencere de olabilir. E, bir buçuk su bardağı su koydum tenceremin içerisine. Şöyle bir de e, çelik bir tabağım var. Onu da ters e, koyuyorum. Aslına bakarsanız e, basit bir buharlı fırın e, yapıyoruz şu anda. E, ben tabii ekmek ihtiyacımız olabileceğini düşünerek e, gelirken pişirme kağıdı almıştım yanıma e, bir tane. Şimdi hamuruma e, şöyle kabaca bir şekil vereceğim ve e, pişirme kağıdıma yerleştireceğim. Ve sonrasında da tepsi mayası için birazcık daha bekleteceğim. E, ben döküm tencere kullandığım için e, tepsi mayamın çabuk gelmesi e, adına e, tenceremi önceden azıcık ılıttım. E, o şekilde e, tepsi mayasına bırakacağım hamurumu. E, ben tenceremi hafif ılıttığım için yaklaşık e, kırk dakika e, gibi bir zaman diliminde tepsi mayamın tamamlanacağını düşünüyorum. Eğer siz de böyle serin hava şartlarında yapıyorsanız, tencereyi ılıtma imkanınız yoksa hamurunuzu yaklaşık olarak iki katına çıkana kadar beklemelisiniz bence. Tepsi mayamız da tamamlandı, gayet güzel. Şimdi bu kısım önemli. Ee, bir, e, ben masa örtüsü kullanıyorum. Ee, tencere ile kapak arasında e, kaynama esnasında çıkan su buharlarını e, emmek üzere bir örtü kapatmanız gerekir. Ben doğrudan odun ateşinde pişireceğim için ekmeğimi, e, örtümün de yanmaması için şimdi onu e, göreceğiniz gibi e, kapağın üzerinde toplayıp bağlayacağım. E, ve böylelikle e, örtümde zarar görmemiş olacak. Sizin de gördüğünüz gibi aslında tenceremizi bol buharlı bir fırına e, dönüştürmüş olduk. Uzak Doğu'da da benzer yöntemlerle e, bao ekmeği adı verilen küçük sandviç ekmekleri e, pişiriliyor. Doğru hatırlıyorsam Tayvan ya da Çin e, olmalı. E, tamamen buharda pişiriliyor ve e, küçük ikiye katlanmış gibi duran e, ekmekler arasına açıp bir şeyler koymak için e, kullanılıyor daha çok. E, biz ama burada daha karma yöntem e, kullanacağız. Yani ekmeğimiz e, buharda pişecek aslında ama sonrasında da geleneksel olarak alıştığımız e, kızarmış yüzey severiz biz biliyorsunuz. E, bu kızarmış yüzeyi e, elde etmek için de e, suyumuzu boşaltacağız tencereden eğer kalmışsa ve ekmeğimizi e, pişirme kağıdıyla boş tencerenin içerisinde kısa bir sürede pişireceğiz. Gördüğünüz gibi e, oldukça alçak bir, e, alç, az yanan bir ateş üzerinde pişireceğiz ekmeğimizi. Çünkü çok yüksek ateşe e, koyarsak e, suyumuz çok çabuk buharlaşır ve ekmeğimizin içi dilediğimiz gibi pişmez. E, böyle piştikten sonra da e, Hep birlikte ekmeğimizi böleceğiz, bakacağız e, tadına. E, dokusunu da göreceğiz o zaman. Bu gördüğünüz ağır ateşte ekmeğimiz bir buçuk saat civarında pişti. E, buna e, yüzeyinin kızarma e, süresi de dahil. E, zaten o çok çabuk e, gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi çok ağır ateş, çok e, bir parça köz var altında. E, birkaç parça da odunumuz var. Onlar ağır ağır yanmaya devam ediyor. E, birazdan ekmeğimiz pişmiş olacak. Pişmiş halini de göreceğiz. Bu arada ekmeğimiz e, umduğumuzdan biraz daha fazla e, kabardı. Biraz daha e, büyüdü. Bu nedenle e, tabii buharın da serbestçe çıkması için e, tahliye deliklerimiz yok. E, kenarlardan çıkarken e, ekmeğimizin yan taraflarında hafif nemlenmeler oluşturdu. Onun için ben şöyle bir e, çöp şişle e, zaman zaman böyle etrafından dolaşarak e, o yapışmaları hem açtım hem de buharın çıkması için bir e, yol oluşturmuş olduk. E, ama gördüğünüz gibi ekmeğimiz gayet güzel pişiyor. Evet, hiç yapışma da kalmadı artık. Elimize de yapışmıyor. Aslında şu aşamada ekmeğimiz pişti. Ee, yani uzak doğulu olsaydık muhtemelen afiyetle yerdik bu ekmeği oturup. Ee, ama biz alışkanlıklarımız, e, kültürümüzün getirdiği alışkanlıklarımız e, dolayısıyla e, yüzeyini daha kızarmış e, tercih ediyoruz ekmeğimizin. Onun için kısa bir süre daha buharda pişirmeye devam ettikten sonra da e, yüzeyinin kızarması işlemine geçeceğiz. E, gördüğünüz gibi gayet e, güzel, keyifli bir ekmek oldu. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir ayıralım hafifçe. Şimdi yine bir e, metal tabak daha kapatıyorum üzerine ve e, ters yüz e, yapacağım ekmeğimi. Tabii kampa gelirken e, çok fazla eşya taşıma imkanımız olmuyor yanımızda. E, malum araçların bagaj alanları kısıtlı. E, bu nedenle de e, ufak tefek böyle teknik aksaklıklar yaşıyoruz zaman zaman çeşitli konularda. E, şimdi ekmeğimizi ters çevirdik. Ama ne yazık ki bu e, aşamayı e, ve ekmeğimizin yüzünü kızarttığımız aşamayı e, yine teknik aksamalar nedeniyle e, kaydetmemiş kameramız. E, yani o kısımda görüntülerde bir sorun olmuş ama ekmeğin bitmiş halini ben yine de paylaşmak istedim sizlerle. Videomu buraya kadar izlediyseniz e, ve beğendiyseniz, e, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmanızı dilerim. E, arkadaşlarınızla da paylaşabilirseniz daha da memnun olurum. E, desteğiniz için şimdiden teşekkürler. E, şimdi ekmeğin bir tadına bakma zamanı. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişti ekmeğimiz. Dışı da gayet güzel kızardı. Ee, insan buharda piştiği için çoğunlukla e, biraz acaba nemli kalmış mıdır içi diye düşünüyor ama e, hiç ilgisi yok. Hatta şu anda fazla sıcak, elim yanıyor.
Gördüğünüz gibi gayet güzel e, bir dokuya sahip, gözenekli bir yapısı var ekmeğin. E, oldukça da lezzetli. E, biz iki aileydik kampta. E, çadırlarımız e, oldukça yakındı birbirine. E, ve iki öğünde e, bu ekmek bizim için yeterli oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım sizin de deneme fırsatınız olur. Hoşça kalın.